Şimdi konuklarımız var. E, manşetlerde de aktarmıştık. Bu meseleyi masaya yatıracağız. İşte kapalı çarşıda ne oldu? Döviz büroları neden elli ve yüz dolarlar alımını durdurdu? Merkez Bankası'nın, Bankalar Birliği'nin açıklamaları var. Onlara da tek tek bakacağız. E, TÜYEMDER Başkanı yanımızda Mehti Şeren. Aslında böyle bir sorun yok dedi. E, bunu soracağım size birazdan, detaylandıracağız. İstihbarat şefimiz Uzay da şu anda yanımda. E, Onunla da konuşacağız çünkü e, hani bir taraftan da başlatılmış bir soruşturma var.
Evet.
Uzay onu da takip ediyor. Ne oluyor? Bir önce sizinle başlayalım Mehdi Bey. Nedir bu işin aslı?
E, bu işin aslı öncelikle teşekkür ederim, konuk ettiniz. En azından bunu anlatma imkanı oldu.
Sizin açıklamanız çünkü çok önemli ve çarpıcı. Hani.
Evet, evet, evet. E, bugün TÜYEMDER, Tüm Yetkili Müesseseler ve Döviz Büroları Derneği Yönetim Kurulu olarak Kapalı Çarşı'da basın, basın toplantısı yaptık. Aslında basın açıklaması değil, basın toplantısı yaptık. Neden orayı seçtik? Çünkü özellikle medya ve finans dünyasının orayı için finansın kalbi diyor. Biz de orada yapmayı uygun gördük.
Hı hı.
Olayın aslı nedir? Olayın aslı böyle bir para yok.
Nasıl?
altı yüz milyon dolar, bir milyar dolar gibi sahte paradan bahsediliyor haber kanallarında. Böyle bir sahte para piyasada yok, sürülmesi de imkansız. Hacim olarak bu paranın ne kadar büyük bir para olduğunu anlatmak isterim. Birkaç tır eder herhalde. Yani birkaç tır sahte parayı nerede saklayabilirler mesela?
Burada e, ama e, zaten e, doğrulanmamış kaynaklardan gelen bir takım Türkiye'ye yurt dışından para girişleri olduğu söyleniyor.
Evet, Bulgaristan'dan, işte Güney'den
Evet, Kuzey Irak, e, Bulgaristan gibi çeşitli kaynaklar. Zaten henüz daha bunlar doğrulanmış e, değil, teyitlenmiş değil. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da zaten bu iddialar üzerine bir soruşturma başlattı.
iddialar.
Burada e, Mehti Bey'in başka iddiaları vardı aslında. Bugün konuşmasını ben izledim tamamını. E, burada bankalardan kaynaklı bir problem olduğunun altını çiziyor Mehti Bey ama şimdi e, işin diğer tarafında da başlatılan bir soruşturma var.
Evet.
Çünkü az önce haberde de izledik, ekrana getirdik, muhabir arkadaşlarımız dünden beri kapalı çarşıda esnafla konuşuyor. Pek çok esnafta sahte dolar, özellikle elli ve yüz dolarlık banknotlar olması lazım. E, alım satımını durdurduğunu söylüyor ama Mehti Bey'in galiba bu konuyla ilgili e, farklı bir yaklaşım var, değil mi?
Evet, evet. Şimdi biz TÜYEMDER olarak bugün sabah canlı yayına çıkmadan bağlı Kapalı Çarşı'daki toplantı önce sordum. Dedim arkadaşlar ve Türkiye'deki döviz bürolarının birçoğu bizim üyemiz. Tamamına yakını. Sahte dolar mağduru var mı aramızda? Bu sahte doları iş yerinden, makinesinden geçen ve bunu alan var mı?
Maalesef yok dediler. Ben üç dört gündür uğraşıyorum kapalı çarşı gibi bir yerde. Milyonlarca dolar hacim var. Sahte para iki tane bulabildim. Bunlar da evet sahte.
Bunlar sahte mi?
Bunlar da zaten makine ayırt ediyor. Burada yanlış anlaşılan bu.
Peki makinenin ayırt edemediğini söyledikleri iddia ne?
Sahte o para yok. İşte ben onu düzelteyim.
Nasıl yok?
Yok. Öyle bir para yok. Bu makine yeni teknolojiyle, güncellemelerle, bu ve bunun gibi makineler bunu ayırıyor. Artık yetkili müesseselerin personeli bunlara ayırabilecek kabiliyetli ve bilgiye sahip. Yani sahte bir para geldiği zaman biz sadece şu
Peki şimdi
Özür dilerim ama Bakanlar Birliği'nde şöyle bir açıklaması var. Kullanımdaki para, Türkiye Bankalar Birliği.
bankalar, evet.
E, kullanımdaki para sayma, sahte döviz kontrol ve A T M makinelerin gerekli kontrolleri ve güncellemeleri yapılmaktadır diyor.
Biz bu güncellemeleri her zaman, her zaman yapıyoruz ama.
E, makineler ha, yeni gerekli görülen, yeni gerekli görülen bir şey değil.
Tabii. Tabii tabii her zaman yapıyoruz. Ee, bir de sahte para her zaman basılıyor zaten. Önemli olan bunun makinelerden geçmemesi, güncelle, makinelerin güncellemesi ve yetkili müesseselerin bu paraların sahte olduğunu anlayabilmesidir. Tecrübeli bir döviz bürosu çalışanımız şunu şu haliyle bile sahte olduğunu anlayabiliyor. Biraz sonra makineye katacağız. İki tane göz var. Sahte paralar şu üstte atar. Fersude dediğimiz yani yıpranmış eski paralar üstü.
Göstersek mi acaba?
bu arada Türkiye Bankalar Birliği'nin de cihazların güncellemesi devam ediyor dediği cihazlar da bu cihazlar zaten.
Hmm,
Onlara
Yani Türkiye'de döviz bürolarının kullandığı cihazlar bunlar.
hmm.
Para sahte mi değil mi?
Bankalar Birliği ve büyük firmalar tabii bunların daha gelişmişini kullanıyoruz.
Hı hı.
Bizim de firmamızda var. Bu güncelleme de çok uzun bir şey değil. Bir yazılımdır. Japon yetişme değil.
Hafta başına yetişir deniyor.
Şu anda canlı yayında güncelleme atabiliriz bu cihazlara. Böyle bir durum da yok. Bilgi kirliliği çok fazla. Maalesef ülkemiz, ekonomimize bu iş zarar veriyor.
Peki e, e, siz diyorsunuz ya piyasada şu anda sahte dolar yok. Bizim konuştuğumuz esnaflar da özellikle döviz bürosu sahipleri de evet dediğiniz gibi her dönem piyasada sahte döviz vardı ama son dönemde çok fazla arttı. Kurun işte artışı e, vesaire etkili oldu. Bundan dolayı da piyasada önceki döneme göre ciddi bir artış var. Bundan dolayı da sahte dolarlara daha fazla karşılaşıyoruz diyorlar. Yani sizin açıklamanız da biraz daha çelişiyor aslında döviz diğer arkadaşların yaptığı açıklamalar.
Ben hayır, bakın benim kendi döviz bürolarım var, şubelerim var. Buraya gelmeden dün kardeşime sordum. Son bir yıldır bize gelen sahte bir dolar yok. Kapalı çarşı üzerine diyorum. Sahte dolar daha çok yetkisiz işlem yapan firmalara gider. Alışveriş yaptıkları yerlere verirler, taksilere verirler, sahte oldu. Çünkü yetkili bir müessesenin sahte doların geçme imkanı yok. Bir de yetkili müesseseler MASAK mevzuatına uygun hareket etmek zorundadır. yüz seksen beş bin T L'yi aşan her işlemde kimlik almak zorundayız. Kalpazan bize yüz seksen beş bin üzeri getirdi mi biz bunun kimlik bilgilerini alıyoruz. Bizim kamera kayıtlarımız bir yıl süreyle dükkanlarımızda kayıtlı olarak saklanmak zorunda. Yani yetkili müesseselerin dışındaki yerlerde belki vardır ama bu denen rakamlar Yine yoktur. Ben bu arada duymadım.
E, ama mesela bugün daha e, bir operasyonda İstanbul'da üç milyon altı yüz bin euro sahte döviz, evet, piyasaya sürülmeden ele geçirilmiş. Zaman zaman İstanbul Emniyeti'nin diğer illerdeki emniyet müdürlüklerinin bu tarz operasyonları oluyor. Ekrana taşıyoruz ama e, hali hazırda bu kalpazanlık işi, dolandırıcılık işi zaten e, düzenli olarak piyasaya e, sahte döviz e, sürenler var olduğunu biliyoruz. Siz hiç yok mu diyorsunuz yoksa var da engelleniyor, piyasaya sürülmeden yakalanıyor?
Ya da konuşulduğu kadar mı yok?
Bir düzeltme yapalım. Sahte para her zaman vardır zaten. Emniyet zaman zaman geçmiş yıllarda, geçmiş aylarda sahte paraları masaya koyar, fotoğraf çeker. Burada iddia edilen makinelerden geçtiği iddia ediliyor. Biz buna
Bu kriz nereden çıktı o zaman?
Evet, ayırt edemiyor deniyor.
ayırt ediyor, biraz sonra deneyeceğiz. Ve biz elle zaten ayırt edebiliyoruz. Bakın döviz büroları Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde bu dolarları toplu değil, genelde parakende dediğimiz yani bin dolar, yüz dolar, elli dolar, on dolar alır. Ve onlar alırken her zaman makineden geçti şöyle bir ters düzüne bakarlar, bir ellerler. Kapalı çarşıda oradan geçen dövizler geliyor. Yani kapalı çarşıya gelen döviz tertemiz, sahte gelmez. Çünkü biz döviz bürolarından alıyoruz bu dolarları.
Peki az önce bağlantıda yaptık ya, Baran da yine söyledi, aktardı. Gün boyu da öyleydi. O zaman niye kapalı çarşı şu anda almıyor doları? Niye durdu?
Güzel bir güzel bir soru. Bu soruyu bekliyordum. Kapalı çarşı niye durdu? Bankalar bizden bu doları almıyor. Vatandaş da almıyor. Yani ben sahte o haberleri çıktıktan sonra maalesef bize geliyor ve beyaz doları, yani eski basım dolar sahte olmadığına eminiz, uzattığımız zaman geri veriyor.
Neden almıyor?
Ya da geçen haftalarda, geçen aylarda döviz bürolarından aldığı doların içinde şu an beyaz varsa ve bu sahte değil, özellikle bunu belirtmek istiyorum, alıp onu geri getiriyor. Bu da kaosa neden oluyor. Bankaların döviz bürolarından bu dolarları alması lazım ve biz bankalara diyoruz ki seri numarası kayıtlı, siz de kaydedin, biz de zaten kaydediyoruz. Bu para sahteyse diyoruz biz geri alacağız.
Banka neden kabul etmiyor bu paraları?
Bu çıkan haberler onları da etkiledi. Ben burada öz...
Niye sahte parayı alsın? O, o riskten dolayı mı?
Tabii tabii ama sahte olmadığını yetkili müesseselerden alabilirler.
Yani
Biz onların sahte olmadığını söylüyoruz bunlara. Diyoruz ki bu para sahte değil.
Ama bankalar zaten yani bu paranın sahte olup olmayacağını ayırt edemiyorlar mı?
Bin tane şubesi var, öyle düşünün.
işte şüphe de o ya, hani konuşulan ayırt edilemiyor diye.
Çalışanları, binlerce çalışanı var. Hepsi yeterli donanıma da sahip değil, bilgiye sahip değil. E burada yetkili müesseselere çok iş düşüyor. Yetkili müesseselerin hem firma sahiplerimiz hem çalışanlarımız sahte para konusunda Türkiye'de yani en iyilerdendir, öyle söyleyeyim. İşi bu.
Peki şunu da sormak istiyorum Mehti Bey. E, vatandaş röportajlarını gördüm, dinledim. Mesela elinde e, hem kapalı çarşıya gelmiş, yüz doları elli doları verip bozdurmak istiyor, almıyorlar. Röportajda da şunu anlatıyor. Ya ben buradan aldım diyor, bu doları buradan aldım. Bak diyor, elimde fişim de var ama şimdi benden geri almıyor. Türk lirasına çevirmiyor parayı diyor.
Biz bu red işte bu dolarları bizden banka ve diğer müşteriler almıyor.
Bu red niye?
Her firma onu yapmaz. Mesela dün ben tesadüf gördüm. Bir arkadaş getirdi. Ben bunu sizden aldım dedi. Seri numarasını kontrol ettik. Bizden aldığı için işlemi yaptık. Hatta yeşil dolar verdim ona. Bozmadım da. Bu firmadan firmaya değişir. Bir de az önce yapılan bağlantılarda konuşan arkadaşlarım ben döviz bürosu sahibi ve çalışanı olmadıklarını düşünüyorum. Kapalı çarşıda herkes finansı ve ekonomiyi konuşuyor. Ben bugüne kadar hiçbir yayında da bir döviz bürosu sahibinin konuştuğunu görmedim. Orada çalışanlar belki de başka iş yapıyor. Duyumlara göre konuşuyor herkes. Açık ve net söylüyorum. Bak
Henüz daha zaten iddia düzeyinde bu arada.
Peki bir şey, şimdi aydınlanamıyorum bir türlü, şeyi anlayamadım.
Soruşturuluyor.
Ee, diyorsunuz ki biz doları elimize aldığımızda bile, yani şu kağıda dokunduğumuzda bu sahte mi değil mi anlarız.
sahte olduğunu tabii ki bu bizim işimiz.
E şimdi o zaman döviz bürosundaki adam neden şüphe duyuyor da almıyor? Madem dokunduğunda anlayacak sahte mi değil mi?
Şüphe duymuyoruz. O paralar gerçek. Biz onları aldım, müsaade edersen biz onları aldığımız zaman kime vereceğiz?
Ama bozduramıyorum diyor vatandaş.
Bizim böyle bir sermayemiz, gücümüz, ekonomik gücümüz yok.
Ha, yığılsın istemiyor.
Kullanmam lazım. Düşünün, hem müşteri benden almıyor, hem bankalar almıyor. Mesela dün devlet bankalarının tamamı aldı bu paraları. Dün bu kaos bu kadar yoktu ama bugün onlar da almamaya başlamış.
Hmm. Kamu bankaları kabul etmiyor yani.
Evet, öyle söylediler. Ben dün kamu bankasının aldığına şahit oldum. Ama bugün söylenen bütün bankalar artık reddediyormuş. Ve gerçek bunlar, sahte değil, makineden de geçmiyor. Biraz sonra beraber deneyeceğiz, göreceksiniz.
Peki şimdi elinizde tutuyorsunuz. Biri gerçek, biri sahte dolar.
Hayır, ikisi de sahte. Biri ellilik, birisi yüzlük.
İkisi de sahte.
Bir koyalım mı makineye, siz göstereceğim demiştiniz.
Nasıl ayırt edebiliyoruz? Bir de onu da bir anlamak istiyoruz.
Tabii tabii. Ben gerçek para da getirdim bu arada o ayırmayı görmek için.
Hı hı.
Şunlar ellilik dolar. Şöyle attığımız zaman bakın tamamı geçti, üç bin dolar var. Şimdi bu bir taneyi araya karıştırıyorum. Gerçek, hı hı. Sahte, gerçek gibi yapılan güya. Şimdi bir daha atıyorum. Bakalım kaç dolar var. Bakın bir tane attı.
Yukarıya attı.
Şu sahte. Ya çıkan haberlerin inanın bana tamamı asılsız. Ülke ekonomisine zarar vermekten başka hiçbir şey de yapmıyor. Bu elli dolar bir ay önce görüyor.
İşte iddia bu makine onu görmüyormuş, anlamıyormuş sahteyi.
Bunlar zaten devamlı sahte yapılıyor ve güncelleniyor. Yüzlük dolar, şunlar sahte değil. Bakın şu an bunu bir döviz bürosu veya bir vatandaş bankaya götürsün bunu da almıyor. Bu sistemi tıka.
Banka niye almıyor? Ya o zaman nasıl çözülecek bu mesele?
İşte onu da bankalar B D D K'ya sormak lazım. O denetliyor yani, onun görevi. Bir de yüzlüğe bakalım. Kusura bakmayın.
Onları oradan sonra toplamak çok zor olacak.
Evet, biraz problem olur.
Kusura bakmayın. E, yüzlüğün içinde çoğu beyaz. Yani iddia bu ki beyazlarda
Ha,
Ha, beyaz mavi
bakın zaten
beyaz dolar bunlar mı?
iddiası var bir de.
evet ve kullanılmamış yani tertemiz para o anlamda.
Ee, beyaz dolar dediğimiz şey eski basım dolar mı?
Beyaz dolar bu, bilmiyorum görüyorlar mı? Arkadaşlar eğer gösterebilirse.
Evet, ekranda şu an görünüyor.
Eski, bu da yeşil.
Diye yeni basım.
Peki ne kadar zamandır bankalar bu dolarları kabul etmiyor, beyaz dolarları?
Pazartesi oldu yüz dolar, elli dolar bir ayı geçti. Pazartesi oldu.
Bir ayı geçti.
Şöyle, evet.
Bankalar almıyor.
Evet, elli dolar sistemi
Ya sahte değilse alıyor olması lazım bankanın.
Evet.
O zaman
Ee,
aynen bura
bankanın da e, bank, büyük
işte bankada,
sorumluluğu var.
şüphesi var demek ki.
bankada sonuçta bu paraları alırken
Hayır şüphe yok. Bir de biz ama
E o zaman niye almasın
bu cihazdan
biz bankaya
Mehdi Bey?
geçirmiyor mu?
söylüyoruz. Diyoruz ki bu para sahteyse bana geri ver diyoruz. Daha önce de bir banka para aldığı zaman diyor ki mesela merkezde sayacağım. <clears throat> Sahteyse sana geri vereceğim. Tamam diyoruz biz de. Sadece sahte değil, yırtık olunca da geri veriyorlar daha sonra. İki gün sonra
Ben şunu anlamadım.
Hı.
Bankalar bu cihazı kullanmıyor mu? Yani
kullanıyor, daha gelişmişini kullanıyor ama çıkan haberler çıkan haberler nasıl?
neden kabul etmiyor o zaman?
Diyor ki gerçekten ayırt edilmeyen. Yani siz şunu elinizde
İşte tıkandığı yer orası.
Bir gerçeği bir de sahteyi gösterebilir miyiz? Yani aradaki farkı biz göz kararı anlayabiliyor muyuz?
gerçek olan paranın içine karıştığı için atmak zorundayım, ayırmak için.
Hı hı.
Şimdi yüzlük dolara atalım.
Tamam.
Hı, attı.
İki tane attı bu arada. Bunu bir daha atarız ters düz olarak. Çünkü yıprandığı için geçmiyor. Mesela yeşil de geçmedi şu anda. Bakın karıştığı için. Hı hı. Düzelttim, bir daha atacağım. Her seferinde atacağım ama o bir tane. Buyurun, bir tane kaldı. Biz de bankalara diyoruz ki vatandaştan da bizden de bunu hatta sadece döviz bürolarından alsa bankalar, çünkü muhatabı aldığı firma olacak, sahtesini geri verir, bu krizde çözülür.
Hı hı.
Bakın bir tane elimde kaldı.
O zaman
Vatandaşa da bir en azından bilinçlenmesi için, yani sahte dolar ve ayrımını yapmak için.
Bakın zaten şuraya bakarsanız bakın fark bile var.
Hı.
ses mi?
Ses, bunda ses yok mesela.
Ses olmayan mı gerçek?
Sadece ses değil. Sadece ses değil. Yani duruşuna bakın şu paranın. Sahte olduğu gözle görülüyor.
Sahte olan sağdaki değil mi?
Evet.
Yani
Başka
Benim solum
seyirciye göre
anlamamız için bir
doğru.
soldaki.
yöntem var mı? Başka bir yöntem var mı?
Nasıl?
Sahte olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Ya şimdi teknoloji gelişti.
Yoksa
Para sayma makineleri çok kolay ayırdığı için bakmıyoruz. Ama şu, e, personelimiz
Ama bunu sen ben anlayamayız bence.
e, biz anlayamayız. O yüzden
Evet.
bir şey bir ama yetkili bu işi devlet yetkili müesseselere vermiş.
vatandaş nasıl anları merak ettim ben.
Yani döviz alma ve satma işi yetkili müesseselere. E, bu arada yetkisiz işlem yapan kuyumcular, ödeme merkezleri ve firmalar, oteller, bunlara sahteyi vermek çok kolay. Bunlardan almak da çok kolay. Ama döviz büroları ne sahteyi alır ne verir. Çünkü
Peki o zaman ez cümle siz diyorsunuz ki gerçekten ayırt edilemeyen para şu anda piyasada yok.
yok, evet yok.
Hmm.
Yalan yani.
Ee, şu anda araştırılıyor ama.
Ama başlamış bir, evet.
Ama bir şey söyle.
Yani şöyle, sonuçta bir soruşturma var.
Buyurun.
Ee, siz yok diyorsunuz ama bir takım iddialar var. Bu iddialar üzerine zaten savcılık bunları soruşturacak. Ee, dolayısıyla sonucu görmeden de çok e, emin konuşmamak lazım bence.
Yani böyle düşündüm. Ben görmedim. Türkiye'deki döviz bürolarının Birçoğu bizim derneğimizin üyesi, hiç kimse görmemiş.
Peki bu duyumun kaynağı ne? Bu kadar piyasayı kilitleyen, böyle bir kaos yaratan. Nereden çıkıyor bunlar?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani ülkemize zarar vermek isteyen bir haber.
Yani
Hiçbir faydası da yok. Burada en çok mağdur olan da vatandaşlarımız bu arada.
E tabii.
Döviz büroları değil. Aslında e düşünün, çalışandır, bin iki bin dolar biriktirmiştir. Onun da hepsi beyazsa, şu an bir ihtiyacı varsa onu kullanamıyor.